En azından konsept olarak hoşuma gitti. Yani en azından farklı bir şey yapmaya çalışıyoruz biz imajını güzel bir şekilde veriyor. Ha, beni endişelendiren konu ne? Dengeleme. Eğer dengelemesi güzel olursa, ki bu birliği nasıl dengeleyecekler bilmiyorum. Aslında şu anlık mantıken doğru çalışıyor. Ama yani bunun oyun olduğunu ve bazı muhabbetlerden dolayı en azından bir şeylerden kısılması gerektiğini düşünüyorum. Bunlardan biri de yani bahsettim az önce. Ya bak bak, şu shift'e bir basalım, koşturalım. Durma kenardan bir bakalım. Anlatabiliyorumdur. Hemen şuradan dönelim. Tekrardan bir gel. Siz zaten dandik birlik dersiniz. Ya bu en azından silahtar milahtar alıyorlardı. Onlara ne oldu ya? Şöyle bak yan tarafa. Şöyle komple bir girelim. Tamam, dinçlik bitti. Yavaşlama konusunda birazcık bir şeyler var ama stun yemesini en azından tasvip ederdim. Gene yakalanmaz çünkü. Yani oyunla